Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Bugün Bedwars oynuyoruz. Bedwars'ın ve kanalımızın ikinci videosu. Evet, hemen alalım. Bir önceki videoda otuz dakikalarda olmuştu. Bayağı bir saatte yükleniyor videolar. Sabahtan akşama kadar kanalı filan doğrulama işi de Ayberk'ten yaptık. İlk ilk kurduğumuz gün kanalı işte videoya başladık. Evet. Oha ya, bırakın lan bana. Ben blok koyma prosuyum. Adam çok yavaş kuruyor abi ya bizim bu adam. Dur abi, ben demir alıp demirle kendime kılıç alacağım abi, öyle gideceğim. Çünkü ortaya salaklar kılıçsız mılıçsız geliyorlar. Abi o da benim için avantaj oluyor. Mouse da çok yetişmiyor. O da beni rahatsız ediyor. Uyuz oldum. Ah. He, dur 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 dur. İlk başta böyle hemen ya biz ben yana blok yapacağım. Ortaya abi salaklar hiç yani ortaya kılıç mılıç yapmadan gidiyor abi. Bak bak bak. Dur abi hemen. Evet, yürü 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 yürü. Hadi hadi adam nerede, adam nerede? Of tamam. Ya git, ben senden daha hızlı yapıyorum. Ya oğlum bu ne ya? Bu, bu ne yavaşlıktır abi. Hadi hadi. Hadi hadi. Salak yatakımızı kıracak gerizekalılar. Hadi bir tane. Biz sarılı aldık değil mi? Oh iyi. Aynen biz sarıyız abi. Hemen yürüyelim. Ay düşüyordum lan, az kalsın götüm bokum. Yürü yürü yürü. Abi ya hemen ölmeyin be abi ya. Video bu da uzun olsun. İki iki V S kaldık abi. Bize gelecekler kesin. Dur hemen kendime şundan, dur şunları da alayım. Abi yemek almam lazım kendime. Acayip şekilde. Yatak kırmaya gitmem lazım benim lan.
Dur dur. Oradan gelebilir şerefsiz, dur. Dur abi şimdi. Ortaya gidip bak. Birisi savunacak. Abi herifler geliyor. Oramızdan buramızdan geliyorlar. Abi dur, kendime kazma da yapmam lazım benim. Abi adamlar kazma koyuyor. En uyuz olduğum işlerden biri ya. O kazma işi. Yani kazma işi değil de yani oraya böyle şey koyuyorlar abi. Blok koyuyorlar girince böyle içeri. Abi videoda üç dakika olmuş lan, ne çabuk geçiyor zaman. Hemen yıkılıyorsunuz birbirlerinizin yatağını hemen. Ben buradayım abi, savunuyorum. Yatak bende. Merak etmeyin, bende yatak. Çok proyum. Evet ya abi. Sıkıldı canım, yatak kırmaya gideceğim. Kırmızının olduğu bölge tam olarak neresiydi abi? Yani kırmızılar şurada, aynen abi. Heriflerin çırasını yaktım abi şimdi. Abi diğer takımlardan da herif var. Dur dur. E, düştüm düştüm düştüm. Abi ya. Üf ya ne güzel. Üf, ne güzel hepsini gebertmeye gidecektim ya. Oo beyler, bu el bizde. Hadi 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 hadi, hadi, hadi. Bu el bizde. Heh, nah geçersin. Az siktir, ok var adamda. Geri zekalı salak. Salak. Hadi beyler, hadi hadi hadi. Adamların ilk ataklarımızı kırmasına izin vermeyeceğiz. Dur abi, hemen kendime şey yapmaya gitmem lazım. Bu arada facecam açık. Dedi inşallah webcam açıktır. İnşallah webcam açıktır. İnşallah webcam açıktır abi. Çünkü webcam'i en son koyduğumu hatırlıyorum. Koymadıysam da ana avrat sövüyorum. Ben de öyle bir şey var abi. Olta, olta. Olta neyle yapılıyordu? Bekle ya. Şuralara falan bakalım. Olta nerede? Burada. Aynen burada abi. Tamam aynen burada abi. Hemen şeydi abi. He, şerefsiz bak. Anladım ben senin. Dur abi şimdi. Kılıç da yapmamız lazım. Ok çabuk, e, olta çabucak bitiyor abi. Salak öldü. Ne yaptın? Ölerek.
Çok kötü bir olta abi ya. Biçim olta koymuşlar. Hemen önce. Abi bir dakika ya, ben bir şey görmüştüm T N T kısmında abi. O şeyden, kılıçtan iyi bir şey mi? Açıkçası öğrenmek isterim. O tabii iyidir lan o. O ne öyle? Lan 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 oğlum. Bir alim. Oha. İki tane gold geldi lan. Aa, adamlar geliyor. Ben biliyorum abi. Adamlar geldi geliyor. Geldi gidiyor. Bari abi biraz duralım burada ya. Abi herifleri öldürmemiz lazım. Dur dur. Dur kardeşim, geldim yardıma. Dur kardeşim, dur dur. Geldim abi. Geldim. Sakin olabilirsin. Hadi. Hadi abisi. Hadi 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 öldü. Öldü be, öldürmüşüz. Hadi son bir tane abi, o son bir tane galiba bizde olacak abi. Çok fena zorlayacak ve kazanıyoruz, kazanıyoruz, kazanıyoruz. Bir parttan mı çeksem la? Çok güzeldi çünkü. Evet, ikinci partta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir parttan daha karşınızdayım. Gidin lan ben. Aa, dur dur abi, bak ben şöyle bir karar aldım abi. Nerede bronzlar, aynen. Ben bu map'i biliyorum abi. Şurada olması lazım. Bronzun bu eli de kazanırsak manyak bir şey olacak abi. İnşallah tabii kazanacağız. Hani bazen kaybediyoruz abi. İlk videomuzda kazandık abi. Abi lütfen bu eli de kazanalım ya. Hadi tamam, bayağı bir şimdi bronz topladık abi. Direkt takımın adalarına gidelim abi. Ok mok yapmadan abi onlar hemen al üç tane şey. Ee, hemen zayıflar abi. Zayıf olan adalara hemen gidelim abi. Aynen. Ee, şimdi oraya bir yol yapıyorlar abi. Ee, hepsi inşallah oraya doğru gider abi. Ben şöyle aynen abi. Bizim diğer adamlar da böyle yol yapsın abi. Git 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 git, hemen böyle gidelim, hızlı hızlı kayalım. Aha mavilerin yatağı gitti. Biz sarı takımımız, evet, ve bir kere daha sarı takım oluyoruz abi. Hemen git öyle, hemen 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 hemen.
Ve bayağı iyi bir manyak bir şey yapalım abi. Evet. Evet. Ne kadar kaldı? Abi ortadan şey almayacaklar yalnız. Dur dur. Ok mok kılıç mılıç almamaları lazım. Hatta kazma almadılarsa yeter bana abi. <gasps> Siktir. Kırmızı, kırmızı takıma gidiyoruz ya. Herifler çakal. Abi ben de bari bizim adamı korumak için böyle şuradan biriken şeyleri alayım abi. Hani böyle dışarıdan korudum bizim adamı da. Tamam abi. Hadi abi. Çok iyiyiz. Çok proyuz. Uuu, ah. Kırmızının değilmiş hadi. Bu elde kazanalım. Kırmızının adaları orada. Abi lütfen abi. Abi lütfen. Pardon. Pardon. Gidiyor lan. Abi. Kazdırmayın lan sakın. Ya mouse. Mouse kıpırdamıyor. Hadi abi git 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 git. Hay. Hay ben senin yapacağınız. Adam geliyor lan. Babayı gelirsin koçum. Abi ya hemen gideyim işte. Dur abi, herifte kılıç yok. Hemen gebertebilirim abi o herifi. Yeter ki bizimkiler savunmayı iyi yapsın. Abi ya düşme lan! Ya ne? Abi şaka mı yapıyorsun? Siktir git, bizim yatağımız nerede kırıldı? Ya siktir git ya. Ben bu oyunun gelmişine geçmişini söveyim ya. Ya daha demin abi. Abi sikeceğim böyle oyuna ya.
Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Ee, abone olmayı unutmayın.